Alo.
Simay neredesin?
Hiçbir yerde.
Eşyalarını bırakıp gitmişsin.
Kuzey nerede?
Bilmiyorum. Yalnız kalmak istedi. Sakinleşti ama iyi yani. Atlatacak bunu da.
Cemre ne olur ona söyleyin. Benim bir suçum yok. Ali'ye de anlattım ben daha önce. İş istemek için buluştum ben o adamla. Yani bundan başka hiçbir durum yok ortada. Yemin ederim.
Sen söyle neredesin? Ali ile eşyalarını getireceğiz.
Kuzey'e ihanet etmedim ben. O bana inanmıyor bir türlü. Hiç güvenmiyor. Ben onu küçük düşürecek bir şey yapmadım Cemre. Ne olur söyleyin.
Neredesin? Söyle, hem eşyalarını verelim hem de konuşalım.
Dayı, dayı çok yanaşma. Uyanmasınlar. Mesafeni koru. Gözden de kaçırmamaya bak.
Eşyalarım burada. Kalanını da bizim eve koyacağım, gelir alırsın.
Tamam. Sen de inanmıyorsun bana değil mi? Benim o adamla ilgim yok, yemin ederim.
Bak Simay, ben bunları dinlemeye gelmedim. Daha önce yaptıklarını da hiç konuşmadık. Biliyorsun sormadım. Bunu da konuşmayalım. Şimdi Kuzey hem kendine hem sana zarar vermeden nasıl bu durumdan kurtulacağız onu düşünelim.
Düşünecek bir şey yok. Herkesin istediği oldu. Kuzey'in hayatından çıkıyorum. Kına yakarsınız artık arkamdan hepiniz.
Ne diyorsun sen ya?
Kuzey dur! Kuzey sen bırak! Kuzey dur. Tamam sen bırak. Kuzey sen dur.
Bir dakika Ali.
Kuzey!
Bir dakika.
Beni tuzağa düşürdünüz.
Kuzey, Kuzey sakın.
Bir dakika bir çekil.
Kuzey sakın.
İmdat! Yardım edin!
Çekil Cemre bir dakika dur.
Kimsin sen lan?
Kuzey boş ver.
Ne olur bir şey yap.
Merak etme, korkma. Korkma, senin için tekrar hapishaneye girecek halim yok, korkma. İnfazımı yakmayacağım tekrar. Hiç niyetim yok, merak etme. Al. Güya benim için iyilik yapıp da bozdurmuş olduğun altınlar ve bileziklerin. Al, kuruşuna bile dokunmadım. Al. Al. Bundan sonra Allah'a yakın, bana uzak. Duydun mu beni?
Ne olur dinle beni.
Şşş, tek kelime bile etme. Sus. Sesini bile duymak istemiyorum bundan sonra. Bundan sonra Simay diye birisi yok benim için. Duydun mu beni? Hemen boşanıyoruz, o kadar. Net. Yarın ilk işim avukata gidip dava açıyorum. Bu iş bitecek. Hem de itirazsız. Duydun mu lan beni? Ondan sonra da hayatımdan tamamen çıkacaksın. Bitti artık. Enayilik buraya kadar. Simay konusu kapandı benim için. Tamam mı aslanım?
Sırlarımız ne olacak peki? Simay konusunu kapatmak o kadar kolay değil.
Simay kapa çeneni.
Kuzey tamam. Bir dakika Ali. Ali bir saniye.
Kuzey, Kuzey boş ver.
Bir dakika Cemre, ben çok sakinim. Çok sakinim ben. Bak kızım. Bir de şöyle düşün. Tek kelime bile etmeden dört sene yatmış olan birisi, uğrunda ölümden dönmüş olan birisi, yapılan bir yanlışı unutur mu? Hı?
Eğer istemediği bir şeyi sen söylersen, nerede olursan ol, ne yaparsan yap, sana dünyayı dar etmez mi? Hı? Etmez mi? Eder. Nerede olursa olsun seni bulup öldürmekten beter etmez mi? Hı? Eder. Bir de böyle düşün. Bir de bu tarafından bak olayın Simay. Eğer gözün alıyorsa bunu söylemeye, elinden geleni ardına koyma. Hodri meydan. Ama eğer tesadüfen bile olsa bir şekilde bu iş duyulursa, eğer o iş ortaya çıkarsa, o zaman senden bilirim. Anladın mı? Nereye gidersen git, iğne deliğinde bile olsan gelir seni bulurum. İşte o zaman benden kork. Tamam. Benden kork. Hadi.
Bundan sonra Kuzey'in canını yakarsan benden de kork Simay.